Enes Batur arkadaşlar neden video atmıyor? En son arkadaşlar gördüğünüz gibi 5 ay önce video atmış. Bunun nedeni çok basit. Evet, şu videoyu izleyin.
Horse stock is attached. Hat is matted black, got the bushes black.
Ya arkadaş. Şunu soracağım sadece abi. Yorgunluktan mı? Evet ya da hayır de bana. Ya yılların yorgunluğu mu?
Yok ya.
O yüzden mi?
Kanka 9 yıldır yapıyorum. 2 ayda yorulacak değilim ya.
I got the horses in the back. Horse stock is attached. Bushes
Evet, burada duyduğunuz gibi yorgunluktan değilmiş. Yani bu birinci neden silindi. Peki neden video atmıyor? Çünkü arkadaşlar yorgunluktan değil. Enes Batur arkadaşlar artık yani öyle video atmayı bıraktı. Yani öyle atmalar video bırakmadı da yani kanalı. Öyle video atmayı bırakmadı da o videolardan sıkıldığı için arkadaşlar artık böyle shorts videolar atıyor. Mesela şu videoya bakalım.
Mutlu musun? Bana bak. İbo gözümün içine bak. Biz kankayız. Ne küstün mü? Küstün mü ne? Kızı mı istiyorsun?
Gördünüz.
Bak kime bakıyor bak. Allah için kime bakıyor bak.
Bu yüzden arkadaşlar
İrem'e bakıyor. Seni istiyor. İbo da.
yani arkadaşlar YouTube yani Enes Batur arkadaşlar shorts video çekmeyi istiyor artık. Çünkü shorts videodan daha çok para kazanıyor mesela. Orada arkadaşlar kaç 150 milyon izlenen videosu var. Burada arkadaşlar 6 milyon, 5 milyon, 5 milyon. Birazcık sıkıntı. Bu videoyu kalkan atmak istiyor diyelim. Yani yorgunluktan değilse o kanal video atmak istemiyor. Bu kanal atıyor. Neyse. Videomuz bu kadar. Görüşürüz.